Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sevgili Modern Combat'ın hadi başlayalım. Ay ananı avradını. Oğlum nasıl ananı sikim. Geber geber geber. Oğlum ne ara çatışmaya girdik amına koyayım. Arkadaşlar arkadan ses gelebilir ama siktir edin siz. Ananı sikim, başka gidecek yer yok. Oğlum bu perdeden niye ateş edemiyor lan bu mallar? Öyle abi. Abi şu şey, ses kısmı yok mu ya? Ses, grafik, efektleri kıs. Müziği kıs. Tamam. Bomba at. Abi buradan çıkamıyor muyuz ya? Hah tamam. Geberin geberin geberin. Tamam. Bir tane kız olacaktı. Nerede ya? Ananı sikeyim, ben niye sıktım lan? Ananı devam et. Ananı sikeyim. Abi kaç kişisiniz lan? Aa, hepsini aldım. Oğlum sen nasıl hele yaşıyorsun? Bu çocuğuna bak nasıl ateş. Çık abi, bak burada bir tane kız vardı ya. Ananı sikeyim. Bu ne? Bombamı kullanmayacaktım ya. Eğil eğil. Amına koyayım, benim silah mermisi bitti. Oğlum mermim bitti, mermi. Uy. Oy. Ezdiler lan adamı. Adam orada ölmez bence. Ah tamam. Allah şu geçtik ya. Rütbe de atladık. Hadi devam et. İleri devam et. Boş ver. Reklam izlemeyelim. Arkadaşlar oyun bayağı iyi grafik olarak. 2 GB yer mi kaplıyor? Ne kadar yer kaplıyor? Tabi o kadar olsun artık. İleride bunun gibi oyunlar çekmeyi de düşünüyorum abi. Tamam sen konuşma. Devam edelim.
Arkadaşlar bu arada bu videoda like atarsanız çok sevinirim. Haydi ne diyor, düşmanı ortadan kaldır, 3 kafa bir çoklu öldürme yap. Çoklu öldürme ne lan? 2 kişi mi öldürüyor? Bak şimdi. Abi oyunun şeyleri çok saçma yerlerde ya. Mesela bak eğilmeyi sola koymuşlar. Nasıl sikeyim? Dünyada kaç kişi solak amına koyayım? Solakları tek düşünüyorlar. Zıplama yok mesela. Şuraya geç bir kurşun işte tamam. Mesela ben burada atlamak istiyorum belki. Ama zıplama yok. Adam sadece böyle bak şöyle geldiğinde zıplıyor. Onun Ha. Nerede onun sikiyorum, bombam var. Al abi. Oy. Oğlum sen nasıl ölmedin lan? Okunmuş bu amına koyayım. Ne diyor, 5 metre. Burada kesin biri önüme çıkacak. Ah. Kaç kişiler? Kesin öldüm. Öldüm. Heh. 10 yerden kurşun yersin tabi. Tekrar. Tamam. 3 kafa vuruş yapacağım. Çok öldürme tamam. Ölün hemen. Şimdi tamam, buradan da geçtik. Şurada bir el bombası atacaktık. At abi tamam. Onlar gitsin. Tamam. Bir tanesi yaşıyor. Oyunu ezberlemiş. Tamam. Şimdi geldik. <clears throat> Anasını sikim boğazım. Gelin abi bak. 5 kişi geliyor burada. Nişan al. Tamam bunları da aldık. Tamam. Bas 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 bas. <clears throat> Ananı zaten boğazım. Ay, tamam. 16 düşman oha. Sikim. Tamam. Kafa vuruşunu da yaptık 3 kişiye. 13 düşman kaldı. Abi şu perdenin altına gitmesi lazım da. Oğlum kaç kişi lan bunlar? Mermi yetmez amına koyayım.
Tabii ben pro olduğum için bunlar bana basit bak. Sıkmayak yine mal gibi canımız gidecek. Tamam ki şimdi çekil bakalım. Oğlum buradan gideceğiz, tamam. Ölsen. Ananı sikeyim orospu çocuğu. Ölme abi, ölme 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 ölme. Ölme abi. Tam bu da öldü. 8 düşman. Ölme abi. El bombası da yok ya. Bir tane tek el bombası var. Hah, 5 düşman. Onun sikim mermi bitti. Ver ver silahını ver. Bu çocuğu abi mermi bitti ya. İyileş. Tamam. Şimdi siktim ama neredesin? Tamam. Mermimiz de var. 14 kişi kaldı hadi ya. Nerede oğlum bu 4 kişi? Nerede amına koyayım? Hadi. Buradan mı gideceğiz acaba? Buradan da gitmemize izin vermiyor oyun. Oğlum sikim buradaymışlar. Buradaymışlar ne amına koyayım? Burada da. Tamam. İleri. Devam ki tamam. Boş ver. Arkadaşlar videonun burada sonuna geldik. Siz de aşağıdan like atıp abone olsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.